Radyoterapinin ne gibi etkileri oluyor şeklinde bir soru yöneltildi. Gerçekten merak edilen bir soru. Radyoterapi alan hastalarımızın çok tedirginliği oluyor. Akut radyodermit dediğimiz ilk dönemde, özellikle ilk üç ayda e, radyasyonun deride oluşturduğu kızarıklık, ödem, e, hassasiyet gibi yan etkileri olmakta radyoterapinin. Tabii bu dokulara verilen radyoterapi dozuyla da ilgili. Her hastaya eşit miktarda doz verilmeyebiliyor. Tümörün deriye olan yakınlığı ve lokalizasyonu, e, memedeki tümörün cinsi, patolojik tanısı ve benzer kriterlere göre radyoterapinin dozu arttırılıp azaltılabiliyor. Hipofraksiyone denilen daha hafif radyoterapiler verilebiliyor. Buna bağlı olarak bazı insanlar çok daha hassas olup radyoterapiden daha fazla etkilenebilmektedir. Ancak sonuç olarak radyoterapiden implant hiçbir şekilde etkilenmiyor. Çevre dokuların etkilendiğini tekrar belirtmek isterim.